Herkese selam arkadaşlar. <clears throat> Mert Doğan, bir ara sesim gitti ha. Bu yemekten sonra bana böyle bir oluyor. Böyle bir çatallaşma oluyor.
Gökhan'cığım Allah kabul etsin bu arada.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hepimizin, hepimizin oruçlarını Allah kabul etsin diyeyim.
Evet.
Ne yapıyorsun Mert Doğan? Yine yüzünde nurlar açıyor. Bugün maçınız var.
Arkadaşlar.
İnşallah kazanırsınız.
Ya ne maçınız var güzel kardeşim. Bütün Canlıcı ailesine selam.
Sen Bodrumlu değil misin?
Bodrum Spor.
Bodrumlu değil misin sen?
Bodrum Spor.
Ondan Fenerbahçeli demedim. Bak yine demiyorum. Yine hedefi bana böyle okları bana şey yapma. Ben Fenerbahçeli demedim.
Bodrum Spor.
Maçım var dedim.
Ya Gökhan. Ya Gökhan ya. Gökhan ya. Ya Allah aşkına millete zaten millet beni Fenerbahçeli falan zaten başladı senin yüzünden ya. Evet, tüm Canlıcı ailesine selamlar. Yavaştan. Şimdi de gerçi insanlar tabii iftarını, yap, iftarını yapan vardır tabii.
Herkese selam.
Yavaş yavaş inşallah.
Şimdi de
Gerçi insanlar tabii iftarını, yap, iftarını yapan maçta sekiz buçukta.
Herkese selam.
Tekrardan herkese selam arkadaşlar. İlk önce
gerçi insanlar tabii
Herkese selam.
hatırlatmalarımızı yapalım. Hızlıca Canlıcı kanalımıza lütfen destek bekliyoruz.
iftarını bir anda yapan maçta sekiz buçukta kanalımıza abone olmayı, bildirim
Ee, tekrardan herkese selam arkadaşlar. Çanını açmayı, bol bol beğeni, mesaj ve hype puan atmayı da lütfen unutmayınız diyorum.
Çok önemli.
Baran'a da selam.
Hemen Hyperstar Mert
İlk mesajı yazan Baran'a selam olsun.
Hyperstar Mert Doğan'dan sözü alıp hemen Tuttur'umuzun yeni üyelerine özel anında hemen elli T L bonusunu söyleyeyim arkadaşlar. Hemen üye oluyorsun, elli T L'ye alıyorsun. Muazzam. Sonra bitmiyor. Günlük yüz T L bonus alma fırsatında var. Bu yedi gün sürecek. Yani yedi çarpı yüz, yedi yüz elli de öyle vermişti Tuttur. yedi yüz elli lira. Muazzam. Kaçırmayın.
Evet, sponsorumuz Tuttur'a çok teşekkür ediyoruz. Bence yedi yüz elli T L kadar olan bonus ki kayıp bonusu olarak da e, düşünülebilir. Çok iyi. Bence e, faydalanmakta fayda var diyelim. <laughs> Faydalanmakta fayda var. Baran selam.
Faydalanalım.
Diğer Yaşlı selam.
Geliyoruz yavaş yavaş. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç kişi oluyoruz.
Ali Bas selam. Metin Batgücü selam. Fingolfin selam. Hepinize selam arkadaşlar. Tadiç sonunda kesildi yazmışlar. Evet, Tadiç oynamıyor. İlk on birleri okuyayım mı sana?
Hemen. Hemen beraber inceleyelim sonra.
Bir şey diyeceğim. Gene ses falan diyor insanlar. Sesim yankılı falan gelmiyor değil mi? Yayında da öyle bir sıkıntı vardı. Tamam. Kalede İrfan Can Eğribayat var Fenerbahçe'de.
Şu an iyi mi?
Livakovic yok. Ee, üç dört bir iki görüyorum ben şu an Fenerbahçe'yi. Ee, genç kardeşim Yusuf Akçiçek, Skriniar, Yusuf Akçiçek, e, Skriniar, Mert Müldür.
Evet, aynen öyle oynuyorlar zaten.
Önlerinde Amrabat, Szymański, Kostić, Oğuz Aydın. on numara pozisyonda İrfan Can Kahveci milli, maç, milli maçta inanılmaz bir gol attı biliyorsun. İleride de Talisca ile En-Nesyri artık sanırım ya sezon sonuna doğru e, anlıyoruz ki Dzeko artık kaldırmıyor bu maç tempolarını. Onu artık yavaş yavaş anlayabiliyoruz. Bodrumspor'a gelirsek kalede on sekiz yaşında
Esat sen sesi kısar mısın be? Sana zahmet.
Gökhan, Bodrumspor'un kalesinde on sekiz yaşında Rüzgar Adıyaman diye bir kardeşimiz oynuyor. Sanırım ilk maçına çıkıyor. Evet, ilk maçına çıkıyor. Enteresan.
Baş, başarılar kardeşim. İnşallah başarılı bir gelecek seni bekliyordur. Ben çok seviniyorum böyle olunca ya. Yusuf Akçiçek adına da çok seviniyorum. Onun adına da. Gerçekten ee, iyi işler çıkaracağını düşünüyorum bu gençlerin. Hiç izlemedim.
Evet, Şen, Aytemur, Herelle, Ergün.
Bugün izleyeceğim ilk defa. Kaleci.
dört bir dört bir oynuyor bu arada Bodrumspor. Dörtlü bir e, defans hattı. E, ileride Okita, Muhammed, Braza ve Puşkaş oynuyor. Puşkaş iyi futbolcu bu arada.
Puşkaş on tane attı galiba bu sezon.
E,
on on iki tane attı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. O kadar bir golü vardı Puşkaş'ın.
bakarız hemen. Hemen bakarız.
Puşkaş iyi bir sezon geçiriyor ya. Diğer sezonlara nazaran.
Puşkaş yedi gol atmış.
yedi gol attı. Yani toplamda on gol attı bana.
yedi gol atmış. Hı.
Ligde yedi gol. Güzel, iyi. Yani Bodrumspor zaten gol atamıyor ki. Toplamda kaç gol atmış Bodrumspor? Ligde.
Bodrumspor ligde en az gol atan takımlardan biri olması lazım ki evet, Bodrumspor Lig'in en az gol atan takımı yirmi golle.
Aynen.
yirmi yedi maçta yirmi gol. Yani
yedisini atmış. Yani nereden baksan yüzde otuzu da kırkına tekamül ediyor Mert Doğan. yedi, on dört, yirmi bir desek aynen. Yani Puşkaş'a bağlı her şey. Biraz öyle duruyor yani.
asıl soru bu maçla alakalı asıl soru da arkadaşlar hepinize so- sormuş olayım. Bir tarafta çırak, bir tarafta usta. Aynı Guardiola Arteta ikilisi gibi iki tane Portekizli usta çırak ilişkisi. Kim kimi yiyecek sizce? Sorum, soru bu. Çırak mı e, ustasını mat edecek yoksa yani fişini çekecek daha doğrusu, yoksa ustası çırağını rahat bir şekilde geçecek mi? Asıl soru bu bence Gökhan.
Ya bunu bugün sabah da konuşmuştuk Mert Doğan. Bilmiyorum, bu akraba kıyağı olabilir mi? Akraba değil mi? Memleket hasretiyle yanıp tutuşan Junior Moraes <laughs> acaba bir şeyler yapar mı diye bunu çok konuşmuştuk böyle şakayla karışık. Ee, tabii iyi gidiyor Bodrum şimdi. Hakkını yemeyelim. Tamam, Fenerbahçe şampiyonluğa gidiyor vesaire. Bu maçı kesin kazanması lazım. Yarın derbi var. Yoğun bir iki gün bizi bekliyor. Hem seni hem beni hem futbol severleri yoğun iki gün bekliyor. O yüzden yani Fenerbahçe bugün ne yapıp edip kazanması lazım ama Bodrumspor'da zor gol yiyen bir takım. Bunu da böyle bir baz almak lazım. Ee, biraz böyle bir giriş yapayım. Bodrum evinde yani bir sıfırlar, bir sıfırlar, sıfır sıfırlar çok oynuyor böyle. Fenerbahçe kilidi erken çözebilir mi? Bir de genç kardeşimizin performansı ne seviyede olacak onu da merak ediyorum işin açıkçası.
Ya Gökhan, ben bir kere biliyorsun Aykut Kocaman Aykut Kocaman hocamın taktiği dört bir dört bir. dört bir dört biri ben gördüm mü ki ben şimdi çoğu bizi izleyenlerin ve bildiği dünyanın en meşhur e, oyunu olan FIFA, yani en son işte adıyla F C yirmi beşte bile defans oynayacağım zaman
Seni her gün yendiğim oyundan bahsediyorsun. Doğru, evet.
da yani <laughs> yok abi. Beni kimse öyle kolay kolay yenemez oyunda, sen rahat ol. Seninle de oynayacağız bir gün, merak etme inşallah. Şimdi bak ben mesela orada rakip güçlüyse ve daha böyle defansif bir oyun oynayacaksam net şekilde hemen taktiğimi dört bir dört bir yaparım.
Evet.
Ki zaten Real Madrid'de oynuyorum. Çakarım hemen defansın önüne atıyorum. İşte Camavinga ya da Tchouaméni, anlatabildim mi? Göbek, orta saha oyuncunu koyarım. Yani böyle bir bekleme oyununa geçerim. Zaten dünyada da dört bir dört bir demek kapan kontradan golü at yat taktiğidir. E bu Portekizli hoca da zaten bunu yapıyor Türkiye'de ve şu ana kadar tuttu bu taktik. Doğru mu? Tuttu.
Çünkü evet tuttu.
Neredeyse.
Elindeki malzemeye göre çıkarım yapıyor. Çünkü çok yetenekli oyuncu kitlesine sahip değil Bodrum, Bodrum Spor Kulübü biliyorsun. Ee, o yüzden buna yönelik yaptı. Bence oldu mu oldu. Yani bir haddini bilmek, kendini bilmek bunları gerektiriyor ve puanları da alıyor. Düşme potasının üstüne çıktı yani. Sivas'ın üstüne çıktılar. Ee, Morais'i de tebrik etmek lazım.
Tabii şimdi insan, biz hani program başında söyledik, yeni girenler varsa, şimdi yazanlar da var.
Morais'i de tebrik etmek lazım.
Evet, Bodrumspor'un kalecisi ilk defa oynayacak genç bir kaleci. Tanımıyoruz, bilmiyoruz. İlk defa göreceğiz, izleyeceğiz. Ama işte bu bazen e, avantaj gibi gözükse de bazı günlerde de dezavantaja dönüşüyor. Bazen yedek kaleciler tarih yazıyor böyle. İlk defa oynayan kaleci kendini göstermeye çalışıyor. Ha, genel, sor- genel olarak sorarsan ne olur diye sorarsan aslında e, avantajdır. Ya bana göre öyle. Avantaj olarak görürüm ben ki en basit örneği görüyoruz. Bayern Münih'te Neuer'in sakatlığından sonra biliyorsun kaleye e, geçen yirmi bir yaşındaki Urbik yakıp yakıp duruyor. İki haftadır Bundesliga'da Bayern Münih'i. İlk önce üç tane yedi Bochum'dan. Arkasından son dakika doksan artılarda biliyorsun Union Berlin maçında ıskaladı. Yumruklayamadı topu. Gol attı. bir bir bitti Union Berlin mücadelesi de. Yani kaleciler çok önemli. Kaleci futbolda bana göre bak santrforla kaleci en önemli pozisyonlar, öyle söyleyeyim. Çok önemli.
Biri de bugün bize yazmış onunla ilgili.
Evet bak Ferdi Arıkan yazmış.
Gördün mü?
Genç kaleci aslan kesilmesin yazıyorlar. Vallahi belli olmaz bu işler. Bu arada ben tabii sabah yayında söylemiştim biliyorsunuz.
Vallahi yani
Bir yerde hemen hemen bitiriyorum cümlemi.
söyle söyle. Söyle söyle söyle, problem yok. Ben sözüm bitti zannettim.
Sabahki yayında da söylemiştim. Burada bana katılan e, arkadaşlar da var gördüğüm kadarıyla. Bir hani şimdi Bodrumspor hep söylüyoruz ya, alt maçları oynuyor. bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Ama sonuçta Bodrumspor bir Anadolu takımı. Karşısında Fenerbahçe. Yani bir yerde patlayacak Bodrumspor bak. Emin ol bir yerde dört beş yiyecek birinden. Bu maç o maç olacak mı, o önemli olan.
Ben zannetmiyorum ya. Çok dört beş yiyeceğini zannetmiyorum Fenerbahçe'den. Yine oyun tutacaklarını düşünüyorum. Ben özellikle ilk yarı Fenerbahçe kilidi açamadı.
Ya böyle gidemez yani. Bu kadar tamam. An...
Fenerbahçe kilidi açamadığı her saniye, her dakika bunalıma girecek. Çünkü Bodrumspor iyi kapanıyor.
Şimdi bak.
Takım halinde savunmayı çok iyi yapıyor.
Bodrumspor gibi kapanan takımlara
Morais çok çok iyi.
evet ama şimdi bak şöyle bir şey var. Bodrumspor'u bakalım şöyle maçlarına hemen hızlıca. Ee, geçmiş maçlarına yakın zamandaki Morais'li. İşte Rizespor'u iki sıfır. Kasımpaşa'yı bir sıfır. Adana Demirspor deplasmanı sıfır sıfır. Hatayspor'u içeride bir sıfır. Başakşehir deplasmanı bir sıfır. Yani tamam şimdi bu takımlara kapan kapandığı zaman karşı takımın üretkenliği bitiyor ama şimdi karşına Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray büyük takım geldiği zaman çok ya çilingirler de var sonuçta. O gün bir an çözebilecek. Yani Bodrumspor emin ol bir gün ya bu sezon sonuna kadar ki artık oynadı tam bilmiyorum hani Fenerbahçe'den başka Beşiktaş'ta maçı var mı, Galatasaray maçı var mı ama bir yerde bir üç beş üç dört yiyecek yani birinden. Bugün o olur mu işte? Soru o bence yani. Bugün Fenerbahçe dağıtabilir mi? Hazır kaleci de e, yedek kaleciyken. Asıl soru bu bence. Evet. Ne demiş bir Yakşı? Fener bugün üç dört yapar. Hatta beş bile yapabilir. Mert Doğan'ın dediği gibi evet yani olabilir. Abdullah Genç Fenerbahçe tepki alınca şov yapan bir takım demiş.
Aynen.
Mert Beyhan evin kalecisi sıkıntı o yüzden izleyip göreceğiz demiş. Evet yani tanımıyoruz bilmiyoruz şimdi nasıl olacak kimse bilmiyor. Jungle kod yok mu demiş. Az önce anlattık yedi yüz elli T L'ye kadar tuttur bonus veriyor arkadaşlar. Ee, The Sunwatch Talisca'nın golüne girilir mi? Valla Talisca'nın biraz yürüyecek pek hali yok gibi gözüküyor son haftalarda ama bilemedim. Ee, Nesri ve Talisca gol atar demiş. At, zaten atacaksa onlar atmak zorunda. Vahit Can e, sıfır sıfır ya da sıfır bir biter demiş. Yani beklenti o zaten. Fenerbahçe'nin az gollü kazanması beklenti. Ee, Merime Akali, Mert Doğan bugün kazanır mısınız demiş. Beşiktaş'ın maçı yarın. Bir ona bir şey diyemem. Benim takımım Beşiktaş çünkü. Fenerbahçe değil. Egemen Tugma, Tug, Tugmacı dağıtamaz demiş. Ya bu bir ihtimal. Onu söylüyorum. Yani dağıtır demiyorum zaten. Ama bir yerde bir gün dağılacak. Bu kadar alt maçları oynayamaz Bodrumspor gibi takım. Kısıtlı kadrosuyla bir yerde bir gün bir üç dördü üçü dördü atar. Ha, nasıl olur biliyor musun? Şu maçta ilk beş dakikada Fenerbahçe bir gol bulursa hemen anında işte o maçın bütün seyri değişebilir. Bak erken gol olursa bence maç kopacak. Onu söyleyeyim. Ha, ilk yarı sıfır sıfır biterse kilitlenir maç. Tamamen. Ee, Ferdi Erkan diyor ki acaba oyunculara Bodrum'un sahasına dikkat almak lazım.
Şöyle
Top saniye gidiyor mu? Herhalde sağ, sağ zemini kötü demeye çalışıyor. Ee, Ali Baz Bodrumspor bir Fenerbahçe üç demiş. Ee, B R N X X mi? Kalede Kırıkkale'nin eski kalecisi var demiş. Vallahi ben bilmiyordum. Tanımıyordum.
Fenerbahçe erken gol bulursa canlıdan üst girilir mi? Bence girilir. Gökhan sen ne diyorsun?
Ya şimdi şöyle, bugün daha demin şimdi hemen böyle bir kısa kısa hemen şu yazanlara cevap vereyim senin okuduğun kadarıyla. Bugün şut atarlara girilir arkadaşlar.
Hı.
En az iki şut atarlar var ya. Onlara girebilirsiniz. Atıyorum Talisca, e, İrfan Can. Bunlar yani bol bol şut atacaklarını düşünüyorum ben. Her iki oyuncunun da buna girebilirsiniz. Önceliğim bu olur. Ee, şimdi şöyle, bu maçın üst olmasını çok beklemiyorum. Özellikle üç buçuk üst bana çok böyle bir şey geliyor. E, hayali geliyor. Ben üç buçuk üst inan beklemiyorum. Hatta maçın böyle otuz kırkıncı dakikasına kadar bile, ilk yarının sonuna kadar bile böyle bir sıfır sıfırlık bir mücadele bekliyorum işin açıkçası. Hani Bodrum'u baz aldığımız zaman tabii ki dağılabilir takımlar. Sana orada da katılıyorum. Bodrum'un bir dağılma dönemi olacaktır. Bu ee, maçlara çok bakmamak lazım. bir sıfır bir sıfır sezon sonuna kadar böyle hiç gitmez. Ama o gün bugün mü onu tartışmak lazım. Ben o gün bugün olduğunu düşünmüyorum işin açıkçası. Oyunu biraz tutacaktır Fenerbahçe'ye karşı. E yine takım halinde savunmayı iyi yapıp kontralardan işte e, Puşkaş'ta vesaire gol bulmaya çalışacaktır. Fenerbahçe'nin üstüne oynayacağı bir maç bekliyorum. Şöyle, Fenerbahçe topu Bodrumspor'a verirse daha avantajlı olur bence.
Bir de şu var Gökhan. Şunu da düşünmek lazım. Uzun bir ara oldu. Milli takım arasında. Biliyorsun takımlar mesela tam ritim buluyor. Ritim bulduğu yerde milli, milli ara giriyor mesela. Bir on beş gün bir boşluk oluyor. İnan futbol öyle bir şey ki. Yani motorik hafıza. Yani sürekli yaptığın zaman daha iyi oluyorsun. An-, ne kadar antrenman yaparsan yap yani o boşlukta maç e, temposu, maç oynama alışkanlığı gittiği zaman e, emin ol oyunlarda düşüş oluyor. Bakalım yani bu ara kime iyi gelmiş, kime iyi gelmemiş bunu da göreceğiz aslında. Tam tempo varken, tempo tutturmuşken takımlar ara girdi.
Ertuğ, hayatın her döneminde böyle. Biz de şimdi yapmadık ya yayın. Atıyorum kaç gün? yedisi gün, sekiz gün. İşte o milli arada yapmadık ya. Biz de bir geldik bir afalladık farkındaysan stüdyoya girince.
Evet. Tabii yani onu anlatmaya çalışıyorum zaten.
Hayatın hayatın her yerinde bu böyle. Ya çok e, şey buluyorum.
Evet.
Bugün mesela ben İrfan Can'ı sahaya sürmezdim. Çok netim bu konuda. İrfan Can'ın aldığı sürelere bakıyorum. Süre yok yani. Arda Güler'in aldığı süre.
Ama İrfan Can inan-, inanılmaz bir gol attı milli maçta.
Ama e, çok yetersiz kondisyonu var Mert Doğan. Ben hala gördüm milli takımda da. Ben gol attığı gole çok böyle güzel gol. Zaten ayağı her zaman iyi. Topu gelirse çok iyi vurur. Çok iyi bir e, şutör. Bundan yana hiçbir zaman eleştirmedim İrfan Can Kahveci'yi ama sahada yürüyen oyuncuyu çok sevmiyor işte şey. E, Mourinho.
Mehmet Dumlupınar selam. Mert Doğan neredesin? Kardeşlerin üşüyor demiş. Mehmet buradayız, bir yerde bir yere gitmedik de bu arada bahar geldi.
Tek bir soru soracağım.
Bahar geldi artık, üşüme bence.
Havalar ısınıyor.
Tek bir soru sordum.
Üşümezsin.
Mert Doğan Bodrumlu mudur Fenerbahçeli mi? Yazın abi, bekliyorum. Mert Doğan Bodrumlu mudur Fenerbahçeli?
Mert Doğan bir kere Bodrum Bo, Mert Doğan Bodrum aşığı biridir ama belde olarak Bodrum. Yani Bodrum Spor değil. Ben her yaz Bodrum'a tatile gidiyorum. Her yaz yani küçüklüğümden beri. Yani gitmediğim yaz yoktur. Bodrum aşığıyız ailecek ama Bodrum Spor bilemedim. Yani olmasa da olur bence. Öyle söyleyeyim.
Vallahi benim gönlüm de Bodrum'dan yana. Neden diyeceksin Mert Doğan? Askerliğimi Bodrum'da yaptım. Tatile de çok gidiyorum işimiz gereği biliyorsun oralara. <laughs> Benim şansım askerlik falan Bodrum'daydı yani. Düşün o derece.
Gökhan, Göksel Odabaşı diyor ki Bodrum Fener'i üzmez.
İşte onlar ne diyor ya?
Bo
Mert Doğan yorumlara yazsınlar ya.
Dur bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Onlar ne bekliyor maçtan?
Bodrum yönetiminden tamam Göksel Odabaşı diyor ki Bodrum Fener'i üzmez.
Maçtan neler bekliyor herkes?
Bodrum yönetiminden kaynaklı da maça saldırmaz diyor. Bodrum yönetiminde Fenerbahçeli birileri var. Ben bak inan bilmiyordum mesela. Varsa eğer ee, çok bilgim yoktu o konuda. Bir bağlantısı var mı Fenerbahçe'yle Bodrumspor'un?
En azından senin sevdiğin Samsunspor Başkanı gibi çıkıp ben Galatasaraylıyım demiyor Mert Doğan. Bodrum yöneticileri tebrik ederim eğer Fenerli varsa.
Ah ah yani bana bana Robert Yüksel Yıldırım'ı hatırlatma lütfen rica ediyorum.
Böyle alenen söylemiyorlar.
Sinirlerim bozuluyor.
Benim toprağım biliyorsun. Benim toprağım Hafik'te doğdu Mert Doğan.
Senin toprağını yel alsın o zaman senin toprağını. Al yel alsın abi. Robert Robert Yüksel Yıldırım'ı yel alsın.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Benim adım da David Gökhan Kaya. Bilmiyorsun tabii. Bizde böyle Mert.
<laughs>
<laughs>
Ali Baz Mert'ten Beşiktaş demiş. Evet aynen Beşiktaş diyeyim. Yarın da derbi yayınlarımız olacak.
Ali Baz yalan söylüyor. Beşiktaşlı falan değil. Ben biliyorum kardeşim.
Kırmayın.
Adamla her gün yan yana yayın yapıyorum. Sahaya çıkıyoruz. Halı saha maçı yapıyoruz. Geliyoruz. Her gün FIFA'da yeniyorum. Her şeyi yapıyorum. Benden daha mı iyi bileceksin? <laughs>
B R N X X söyledik zaten. Aynen. Biri çırağı yani. Mourinho'nun arkadaşı diyorsun. Aynen. Biri çırak, diğeri usta. Tanıyor, birbirlerini tanıyorlar zaten. Bakalım birbirine kıyak kim yapacak? Daha doğrusu Mourinho kıyak yapamaz da. Yakacak mı bakalım Mourinho'yu? Saner Yılmaz Fenerbahçe ilk yarı fiş çeker bence diyor. İşte zaten erken gol olursa ben dağılacağını düşünüyorum Bodrumspor'un. Yani ilk yarı sıfır sıfır biterse maç işte o zaman sıkıntılı bir hal alabilir. Çünkü Bodrum kapandıkça kapanıyor öbür türlü. Tamamen e, kapanıp kontra. Bodrum sonrasında nasıl oynuyor biliyor musun? Nottingham Forest gibi takılıyor değil mi? Taktik anlamında. Bildiğin Nottingham Forest gibi.
Yok, aynen öyle. Yani oyuncuları belli, kapasitesi belli. Arkadaş biz kendimizi biliyoruz diyor. Bak en önemli şeydir futbolda. Kendini bilmek abi. Onu yapıyorlar. Hoca da kendini biliyor. Takımını biliyor. Yeteneğini biliyor. Sağ zeminini biliyor. O kötü stadı biliyor. Yani her şeyin farkındalar.
<laughs> Ferdi Arıkan ne diyorsun?
Kaçta?
ChatGPT bir kere öyle bir şey söylemez. Yalan söyleme. ChatGPT'ye soramıyorsun tahmin falan. Saner, Ferdi, Ferdi Erkan diyor ki ChatGPT'ye sorduk. Maç bir üç biter. Talisca gol atar diyor. Diyor.
Allah ben ChatGPT'den falan daha akıllıyım.
Artı bir.
Mert Doğan biliyor. O yüzden o maç öyle bitmez diyormuşum, bitiyormuş. Sonra hep herkes paylaşıyormuş yani, düşünsene.
Oo, haberi sen ver Mert Doğan. Esat kulağımıza söyledi.
mister mister Beto geri mi dönüyormuş mister Beto?
<laughs> mister Beto geri dönüyor arkadaşlar. Kesinlikle takibe devam edin bizi. Takibe devam edin.
Arkadaşlar bizim de bizim de biliyorsunuz kanalımızın, Canlıcı kanalının bir yapay zeka bahisçisi var.
mister Beto geri dönüyor ama.
O da onun da adı mister Beto. mister Beto yakında tahminleriyle o da aramıza katılacak ve size kuponlar da verecek sanırım ve maç yorumları, yani maç yorumları derken maç analizleri ve e, Instagram, sosyal medya üzerinden özellikle Instagram üzerinden de görebilirsiniz mister Beto'nun kuponlarını ve tahminlerini. mister Beto aramıza hoş geldin tekrardan mister Beto.
Göreceğiz bakalım. İnşallah mister Beto da tutturur arkadaşlar. Ne diyelim yani. Yavaş yavaş geçelim mi? üç dakika falan var herhalde Mert Doğan. Tahminlerimizi söyleyelim mi? Ne diyorsun?
Evet, yani ben e, Fenerbahçe'nin galip geleceğini düşünüyorum ki zaten sabah yayında da söylemiştim. bir otuz bir oranı vardı. Şu an bir yirmi altıya kadar düşmüş Tuttur oranları.
Diyelim.
E, düşüş var. Yani Fenerbahçe'nin kazanacağı bekleniyor ama tabii bir sürpriz yapar mı Bodrumspor? Ya şöyle ben risk al mesela ben bu maçta risk alacak olsam ne oynardım biliyor musun? Yüksek orandan. Onu söyleyip ben veda edeyim. Ee, mesela hemen bakıyorum şimdi iki ve iki buçuk alta bakacağım. Aynen. Ben mesela şunu ben iki dedim. Fenerbahçe kazanır dedim. bir otuz birden dedim bir yirmi altı düşmüş. İkinci tercihim olsa ne oynardım biliyor musun? Yüksek oran yakalamak istiyorsam. üç yirmi birden iki ve iki buçuk alt. Yani işte bir sıfır en fazla iki sıfırlık bir Fenerbahçe galibiyetinin olacağı şekilde bir tahmin yapardım Gökhan. Oranda üç yirmi bir. Yani bu maç altta olur muhtemelen diye düşünüyorum ben.
Ben de ben, bak ben, ben de bugün çok düşündüm bu maçı. Tabii ki Fenerbahçe kazanır oranı bir otuz, biraz otuz birdi değil mi? Tatmin ediciydi. O yüzden her ikimiz de e, Fenerbahçe kazanır dedik.
Evet.
Ama ben maç sonucu iki ve K G yok. Çok yöneldim buna. Maç sonucu iki ve K G yok. Ben Bodrumspor'un gol atacağını düşünmüyorum. Bilmiyorum oranı kaç. Maç sonucu iki ve K G yok'un. Önündeyse bakabilirsen sevinirim. Bakamazsan da arkadaşlar bakar zaten. E, maç sonucu iki ve K G yok olabilir bu maç.
Bakıyorum. bir doksan altı.
Ben, ben de bunu önerdim yani.
Bir de daha az hani
Evet, yarın beraberiz.
son bir şey söyleyeceğim.
Ha, söyle söyle.
Daha az hani riski biraz daha azaltayım diyen varsa iki ve üç buçuk altta oynayabilir.
Tabii tabii tabii.
Yani dört gol zaten bana göre zor yani dört gol olması maçta. Fenerbahçe kazanır ve üç buçuk altında oranı bir seksen sekiz. Bence bu da denenebilir. Bak iyi bir oran bir seksen sekiz.
O.
Yani Fenerbahçe'nin
Maç sonucu iki ve K G maç sonucu iki ve K G yok oynayacağınıza Mert Doğan söylediğini oynayın. Daha mantıklı. üç buçuk alt yani.
bir seksen sekizden iki ve üç buçuk altı evet oynanabilir.
Maç sonucu iki ve üç buçuk alt. Evet. Daha mantıklı.
Yani bu maç yani ne patlatır? Bunu ne patlatır mesela? Ya bir beraberlik ve Bodrumspor'un kazanması tabii ama onun, onun dışında maçın bir üç falan bitmesi lazım ki zor gibi geliyor bana ya bu ihtimaller bu maçta.
Evet, durum budur.
Evet, sizleri seviyoruz diyelim. Ya, yorum mu okuyorsun? Mert Doğan.
Yok ya Fer, Ferdi Arıkan, ChatGPT'ye salladım ya ben. Ya espri yapıyorum Ferdi. Tabii ki ChatGPT yani ne sorsan cevap veriyor zaten. Ee, ama genelde mesela maç skoru falan onları cevaplamıyor. Ya onu biliyorum.
ChatGPT'ye sorsanıza Mert, Mert Doğan hangi takımlıdır diye ChatGPT'ye sorsanıza Allah aşkına. Ne diyor çok merak ediyorum <laughs> ChatGPT. <laughs> Yarın beraberiz.
Evet. Evet, yarın beraberiz. Aynen öyle.
Yarın beraberiz. Derbi var. Sakın unutmayın. Ee, akşam canlı yayınımız olacak. Ben statta olacağım muhtemelen. Oradan size zaten son durumları anlatırız Mert Doğan'la beraber. Maça gideceğim ben.
Evet.
Oradan konuşuruz diyelim. Öpüyorum sizi. Tamam, stat'tan canlı bağlantı ben yapacağım zaten. Stat'taki son ambiyansı size göstereceğim. Mert Doğan'la beraber yine bir yayınımız olacak yani akşam maçtan önce.
Evet. Arkadaşlar yarın sabah yayınımız var. İzlemeyi unutmayın lütfen. Çok maç konuştuk. Yaklaşık on üç maç analiz ettik. Akşam derbi öncesi canlı yayın açacağız ki olabildiğince erken açmaya çalışırız. Ee, Gökhan, ben tek olacağım.
Aynen.
Gökhan olacak ama Gökhan statta olacağı için çok müda şey olup olamayabilir programda. Ama bizi oradan ambiyansı gösterir. Süleyman Doğan, e, Emre Ulusoy, bir yer, hepinize selamlar, iyi akşamlar. E, yarın görüşmek üzere diyorum.
Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.